Fuat Ceber YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle belirtelim, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen matematiksel ve grafiklere dayalı sunum yapmaktayım. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeniz ve dinlemeniz durumunda faydanız olacağını da düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar için abone ol butonuna tıklayarak yeni çekeceğimiz videolardan ilk önce haberdar olma fırsatını yakalayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Bitcoin'deki bu düşüşlerden sonra akla ilk gelen şey ayı piyasası ve boğa piyasası senaryolarıdır. Herkesin genelde merak ettiği ayı piyasası nedir, boğa piyasası nedir sorularını bu videoda sizler için cevaplandırmaya çalışacağım. Arkadaşlar şöyle şuradan bakın, ayı piyasası diye yazdığımda Google'dan ayı piyasası ile alakalı görseller çıkmaya başladı ve bu görsellerde şöyle baktığımızda bakın, ayı piyasası ve boğa piyasası söyleminin sebebi şudur. Ayı pençeleriyle aşağı yönlü vurarak, bakın aşağı yönlü vurarak rakibini, yani savaşta olduğu karşısındaki kişiyi aşağı yönlü çeker ve bu şekilde bir pençe taktiği uygular. Yine boğa boynuzlarıyla rakibine yukarı yönlü, bakın şurada şöyle gösteriyor, belirtiyor, yukarı yönlü vurarak rakibini alt etmeye çalışır. Yani burada işin mantığı şudur. Ayı aşağı yönlü inen bir piyasanın temsilcisi, boğa yukarı yönlü giden bir piyasanın temsilcisi. Ayılar ve boğalar dediğimiz kavram tamamen bundan ibarettir ve bunun en büyük örneği, ayı piyasasının en büyük örneği 1929'da Amerika'daki büyük buhran örneğidir. Bunu da Google'dan yazarak bulabilirsiniz. Bütün dünyayı etkisi altına alan büyük buhrandır arkadaşlar. Şimdi ayı piyasasında genellikle hisseler ya da yatırım araçları çıkabildiği en üst seviyelere kadar çıkarlar. Çıkabildiği en üst seviyelere kadar çıkarlar. Ve piyasanın artık doygunluk gösterdiği noktada bakın çıkabileceği artık bir merdiven kalmamış. Yani o merdiven artık dilimleri azalmış. Bakın şuradan şuraya çıkarken bir mesafe var. Buradan buraya çıkarken bir mesafe var. Ama artık bir doygunlaşma var ve o emtia ya da ürün artık yukarı yönlü çıkamıyor. Yani yukarı yönlü çıkacak bir altyapı yok, yatırımcı yok. Olmadığı için ne oluyor? Burada ayı devreye giriyor ve yıkıyor komple burayı. Diyor ki benim zamanım geldi. Burada da gördüğünüz gibi Bitcoin'in ağzına almış bir ayı görüyorsunuz. Yani diyor ki artık bundan sonra sizin sermayeniz bana akacak. Ben alacağım bunu.
Ne olmuş oluyor? Yatırımcının korktuğu bir piyasadır esasında. Yatırımcı o ana kadar elinde tuttuğu sermayesini ayı piyasasında ucuz fiyatlarla kaptırıp o piyasadan uzaklaşmak zorunda kalıyor ve o piyasaya artık ayı piyasası ve nakitte bu durumu bekleyen ayı sever yatırımcılar sahiplenmiş oluyor ve o piyasaya bunlar geliyor bu saatten sonra. Peki ne kadar sürer? Bu ayı piyasasının sezonu ne kadar sürer? Arkadaşlar ne kadar sürer konusu hakkında hiç kimsenin herhangi bir şekilde bir bilgisi yoktur. Onu baştan belirtelim. Yani bazen bir hafta, bazen 3 hafta, bazen bir ay, 3 ay, 7 ay, 1 sene, 5 sene gibi zaman aralıklarında olabilir. Bu tamamen piyasanın o anki koşullarıyla alakalıdır. Yani piyasa tekrardan o emtiayı, o yatırım aracını alma gereksimi duyarsa işte o zaman boğalar ve ayılar arasındaki savaş tekrardan başlar ve bunun galibinin hangisinin geleceği noktasında da şöyle bir şey söyleyebilirim. Piyasadaki arz ve talep doğrultusu yönünde aşağı yönlü ya da yukarı yönlü gideceği belirlenir. Ama belli bir zaman verilmemiştir. Bu boğa senaryosu için de aynı şekildedir. Ayı senaryosu için de aynı şekildedir. Yine buralardan farklı örnekleri görebiliyorsunuz. Bakın mesela ayı kafasına bir boğa şapkası takarak bir boğa tuzağı kuruyor. Burada da bir ayı tuzağı kuruluyor. Yani burada da boğa bir ayı tuzağı kuruyor. Yani işin esası ayı ve boğa tuzakları diye bir durum da mevzu bahistir. Yani bir boğa piyasasında şöyle gördüğünüz gibi boğalar kafasına böyle bir ayı şapkası geçirerek şöyle fiyatları bir tık aşağıya doğru çeker ve o yönde der ki burada bir ayı piyasası oluştu havası vererek sizlerin cebindeki parayı yine altlardan toplar ve boğa piyasası devam eder yukarı yönlü. İşte buna biz ayı tuzağı diyoruz. Yine ayı piyasasında aşağı yönlü giden bir piyasada ayı kafasına boğa şapkası takarak yukarı yönlü bir hareket yaptırır ve bu yukarı yönlü harekette herkes evet boğa geldi diye zannederek alım yapmaya başlar. Fakat fiyatlar tekrardan şöyle bir aşağı yönlü kıvrılır gider. Buna da biz boğa tuzağı deriz arkadaşlar. Şimdi bunu sizlere örnekli bir şekilde de anlatmak istiyorum. Bakın Bitcoin'de günlük bazda baktığımızda tarihini de sizler için vereyim.
16 Aralık 2017 arkadaşlar, boğa sezonunun son üst noktası, yani 19.770 dolarlara kadar çıktığı alanda, bakın şu alana kadar çıktığı noktada bir boğa senaryosu devam ediyordu. Ve ne oluyordu arkadaşlar? Bakın şurada bir şu alanda size bahsettiğim bir ayı tuzağı mevcut. Ayı tuzağından sonra tekrar yükseliyor. Bir ayı tuzağı daha mevcut. Bundan sonra bir daha yükseliyor. Şurada bir ayı tuzağı mevcut. Şurada bir ayı tuzağı mevcut. İşte buraları düzeltme diye tabir ettiğimiz bu alanlarda emin olun o dönemleri yaşayanlar dedi ki evet ayı piyasası geliyor, satalım kaçalım ve satıp kaçtılar, bir daha yükseldi. Satalım kaçalım ayı piyasası ve bir daha yükseldi derken sonuç itibariyle bu ayı piyasası şu alanda geliyor. Nasıl anlarız ayı piyasası olup olmadığını? Değil mi arkadaşlar? Sonuçta ayı piyasası, boğa piyasası diyoruz. Bunu nasıl anlarız? Normal şartlarda belli kurallar çerçevesi içerisinde olur. Yani bu kurallardan en önemlisi %20'lik bir düşüş ya da %20'lik bir yükseliş gibi. Fakat kripto para piyasasında %20'lik düşüş ya da yükseliş seviyeleri çok önemli değildir. Çünkü günlük çoğu coin'de %20'lik sert düşüşler, sert yükselişler meydana gelebilmektedir. Ama yine de sizler için şöyle bir analiz yapalım. Hatta haftalıktan bakarım. Bizler için daha mantıklı olacaktır haftalıktan baktığımızda. Bakın şu alanda bir boğa senaryosu başlıyor haftalıkta ve baktığımızda başlangıçta şöyle bir %20'lik bir yükseliş yapıyor. Peki geri düşüşte ne oluyor? Bakın geri düşüşte de şöyle %75'lik haftalık bantta bir düşüş meydana geliyor ve ayı piyasasına giriyoruz. İşte şuradan ayı piyasasına girdiğimizde burada bir boğa tuzağı kuruluyor. Zannediliyor ki tekrardan boğa piyasası devam edecek fakat akabinde daha sert bir düşüş. Burada tekrardan bir boğa tuzağı, akabinde sert bir düşüş. İşte ayı piyasası, ayı burada pençeleriyle vurarak aşağı yönlü devamlı sürdürüp gidiyor durumu. İkinci bir boğa piyasası geldiğinde ne oluyor ona bakalım arkadaşlar. İkinci bir boğa piyasası geliyor. Bakın şu alanda buradan yukarı yönlü baktığımızda %27'lik bir yükseliş geliyor ve yükseliyor. En son şu noktaya kadar yükseldikten sonra aşağı yönlü düşmeye başlıyor. Şurada bir Tekrardan tuzak kuruluyor yatırımcıya ve aşağı yönlü düşüş geliyor. Bir tuzak daha kuruluyor, aşağı yönlü düşüyor. Bir tuzak daha kuruluyor, aşağı yönlü düşüyor. Peki arkadaşlar, bu aşağı yönlü inip çıkarken tabii biz böyle haftalıkta sade bir şekilde anlattık. Fakat bakın sizlere şu şekilde yaparsam daha net göreceksiniz. Şurada bizim ayı piyasamız başladığında, yani ayı piyasası şuradan başladığında bakın boğa piyasasına kadar, gerçek ve güzel bir boğa piyasasına kadar arkadaşlar 1085 gün zaman aralığı geçiyor. Ama tabi aralarda biz tekrardan boğayı yaşadığımız dönemler oluyor. Mesela şu alan boğa dönemi. Şurada bir ayı dönemi, şurada bir boğa dönemi, burada bir boğa dönemi, ufak bir boğa dönemi. Yani şuradaki gibi güçlü değil ya da buradaki gibi güçlü değil. Şimdi gelelim günümüze, günümüzde ne oluyor ona bakalım. Bakın boğa senaryosunun başladığı alan arkadaşlar şu alandı. Bu alandan şöyle haftalıkta bir şu kadar yükseliş kaydetti. Doğru mu? %30'luk bir yükseliş kaydetti ve biz dedik ki evet artık boğa senaryosu başladı. Şurada bir ayı tuzağı vardı, burada bir ayı tuzağı vardı, burada bir ayı tuzağı vardı ve burada gerçek bir ayı olmuş olabilir. Tuzak ya da değil, bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Fakat tuzak gibi durmuyor. Geçmişten aldığımız teyitlerle birlikte. Bu da ne oluyor? Bakın şu alandan haftalıkta ne yapıyor arkadaşlar? %28'lik bir düşüş yapıyor. Yine geliyoruz. Şuradan bakıyoruz. %36'lık bir düşüş. Akabinde %50'lik bir düşüş. Bakın gittikçe düşüyor. Şimdi sıra neye geldi peki? Bize burada tekrardan şöyle bir tuzak kurup şu seviyeyi geçemeyeceğimiz şekilde şöyle tekrardan aşağı salarsa kendini ne olmuş oluyor? Şurada bir nebze düşen tepeler olarak da bu durumu görebiliyoruz arkadaşlar. İşte böyle bir durumda da evet ayı piyasası denilebilir ve ayı piyasasına giriş olur. Boğa piyasası ve ayı piyasasının genel olarak görüntüsü budur arkadaşlar. Bu Bitcoin'deki bir ayı ve boğa piyasası senaryosuydu. Tabi bunlar geçmişten gelen ayı ve boğa piyasası netleşmiş haliydi. Şuradaki de bir senaryoydu. Olup olmayacağını ilerleyen günlerde daha net bir şekilde göreceğiz. Belki de bu da bir Ayı tuzağı olabilir. Yani bunun hakkında net bir bilgi, zaten bunun hakkında net bir bilgi olsaydı buna ne ayı ne de boğa denmezdi. Bunu anca indikatörler yardımıyla mesela şu şekilde baktığımızda bakın haftalıkta bir sat sinyalini daha yeni aldık burada. Haftalıkta Bitcoin'de bir sat sinyalini yeni aldık. Nerede aldık arkadaşlar? Şöyle gelelim. Bakın sat sinyali daha yeni geldi. Gelmesinin sebebi de şu: 35.300 doların altında olduğu için bir sat sinyali geldi. Bu da artık ayı piyasasını teyitler vaziyete geçti haftalık bazda. Bu yönden de baktığımızda biliyorsunuz gündüz çektiğim videoda bu sinyal yoktu. Fakat dedim ki şu seviyeyi aşağı yönlü kırdığında ve haftalık kapanış bu şekilde gelirse burada sinyalimiz devam edecek. Ama aylık sezona baktığımızda bakın aylıkta henüz bir sat sinyalimiz yok. Fakat ramak kalmış. Yani çok da fazla bir alanımız yok arkadaşlar. Bakın şu alanda 28.810 bölgesi kırıldıktan sonra aylıkta da yine biz sat sinyali alacağız. Haftalıkta aldığımız gibi, haftalıkta bunu teyit ettiğimiz gibi aylıkta da teyit edeceğiz. Şunu söyleyebiliriz. Aylıkta 1, 2, 3, 4, 5, 6 ay boyunca net bir şekilde yükseliş kaydeden Bitcoin muhtemelen artık belli bir dönemde inecek ve yatay bantta belli bir dönem seyredecektir. Bunlar hakkında genel bilgiyi de sizler için bir sonraki videolarda paylaşmaya çalışacağım. Fakat ayı ve boğa bu sezonu senaryoları bu şekilde gerçekleşir. Ayı ve boğayı bu şekilde anlarız. Belli indikatörler kullanarak al ve sat durumlarını değerlendirerek, piyasanın o anki koşullarını değerlendirerek yaparız. Ayrıca ayı ve boğa senaryolarının başında gelecek en önemli özelliklerden bir tanesi de şudur arkadaşlar. Piyasalarda faiz oranları yükseliyorsa, piyasalarda dolar fiyatı yükseliyorsa, piyasalarda altın fiyatı yükseliyorsa bunlar Bitcoin'de bir ayı senaryosunun başlangıcıdır. Sebebine gelince yatırımcı buradan kar ettiği yatırımını artık evet burası benim için son nokta diyebildiği noktaya geldiyse bu yatırımı farklı yatırım araçlarına kaydırmak için piyasadan çeker. Ve ne olur? Burada bir faizlerin yükselmesi gibi bir durum söz konusuysa çoğunluk buradaki parasını alır, bu tarafa aktarır ve kripto para piyasasında bir düşüş meydana gelir. İşte bu bir ayı piyasasının belirtisidir. Ya da dolarda sert bir yükseliş olacaksa yatırımcı buradaki parasını alır, dolara çeker ve sert bir yükseliş gelir. Ya da altın yükselecekse yatırımcı parasını kaydırır altına ve yine burada belli başlı düşüşler meydana gelir. Bu da bir ayı piyasasının çağrısıdır. Şu an için bu belirtiler var mı? 2021 yılı için faizler değil, dolar değil, altın bir nebze altın olabilir. Ayrıyetten 2022 yılına hazırlık olarak 2022 yılına hazırlık olarak bir dolar ve faiz olayıyla alakalı da olabilir diye diyorum. Çünkü 2022 senesinde faizlerin yükseleceği doğrultusundayım ve Fed'in verebileceği kararlar, Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası'nın alacağı kararlar ve piyasanın vereceği tepkilere bağlı şekilde durumları yine değerlendirmeye, izlemeye başlayacağız arkadaşlar. Herkese bol kazançlar dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.